Hepimizin gündemi trafik cezaları. 2025 için belirlenen rakam 68 milyar TL. Ya milyon demiyorum, milyar TL. Eğer bizim bu cezalarımız yine bizim için karayollarımızı iyileştirilmesi için kullanılsa sizce bu kazalar azaltılır mı? Çünkü bu cezaların yazılmasının amacı bizim güvenliğimizi sağlamak. Ama güvenliğimizi sağlamak için yapılan cezalar bizim için kullanılmıyor. Benim bir önerim var. Mesela bu cezaların %20'sini karayolları için bağışlayalım. Yoldaki çukurlar kapatılsın, yol bozuklukları düzeltilsin ve bu kazalar meydana gelmesin mesela. Sadece kırmızı ışıkta geçmek, makas atmak ya da hız yapmak mı kazalara sebebiyet veren? Ben size söyleyeyim. Şehir içerisinde bakın kazalara. Ya birisi çukurdan kaçmıştır, ya frenlemiştir, duramamıştır. Bunların hepsinin asıl sebebi asfaltın kötü olması, asfalt kalitesinin kötü olması. Diğer ülkelere baktığımız zaman kazanılan cezaların bir kısmı yolların ve karayollarının iyileştirilmesi için kullanılıyor. Bir de kask takmadın, ekipman giymedin, bu da ceza. Her şeye ceza veriyoruz. Neden Ötv indirimi uygulanmıyor? Bunların hepsi bir soru. Böyle şeyler uygulamaya geçse peki ülkemiz için büyük bir değişiklik, olumlu bir değişiklik olur mu? Ben size soruyorum. Sadece söylediklerim bir soru ve öneri.